Uyku tutmayan bu hüzünlü gecelerde yutkunamıyorum. Ölüyor bir bir, kelimelerde hecelerde. Geçer bu acı deseler de nefes alamıyorum. Sensiz geçen bugünde. Nasıl, ne için, neden soruyorum kendime. Beni böyle bırakırken yalnız ve beyhude. Uyudum uyanamadım. Çare var mıdır bu derdime? Hayallerimde koşuyorum. Sensin dünyamdaki tek mabude. Nice yaşlar süzüldü göz pınarlarımdan. Ne tadım ne tuzum var bugünlerde. Attığım her adım oysa nasıl kurtulurum bu karanlıktan, daraşlıktan, yoksunluktan, onsuzluktan. O çok sevdiğim gözlerin olur bana mezaristan. Kor olmuş yüreğime yağmurdun, yağarken abibte. Söz veren tutar, eğer güzel de sevdiyse. Bak gör eserini, sensiz ne güllük ne de gülistan. Üstüm başım, sen kokarken nezdinde. Aklımdan geçen her düşünce sana ait. Gece gördüğüm düşlerde. İlkim, iyi kimsin? Sen benim beyaz sümbülüm, nergisim, çiğdemimsin. Benim ağmaz sevdiğim, öfke, kin olmasın o berrak kalbinde. Şu ahir zamanda sevgim en büyük sevabım. Görmen gerekirdi, zahirimde değil, yüreğimde. Gün ağrıyor sevdiğim, yüreğim ağrıyor. Sen nadide bir çiçektin, yeşerirken kuruttun. Beni nasıl üzdün, nasıl canımı yaktın, onu bile unuttum. Güneş doğuyor sevdiğim ama sensiz dünyam aydınlanmıyor. Seni mutsuz eden ne varsa kendimle değiştirmek istedim oysa ki. Sevgi mutsuz eder mi? Sevgim her şeye kadir. Ben sensiz ne yaparım sahi? Hep yanımda kal. Sen en güzel şiir ol. Ben seni anlatan bir şair.